gördün mü hayatım? Bak dediğin hiçbir şey yokmuş maşallah, turp gibi. Daha ne olacak acaba? Daha ne olacak? Görmüyor musun halini? Almış silahını gelmiş. Shut yeter. Yeter! Yan deve uyandıracaksınız ya. Hadi şimdi kaçalım buradan. Nereye kaçıyorsunuz? Buradan çıkış yok. He, buradan bir tek çıkış var. O da... Dedeciğim. ...otur yerine. Bak. Bak yapma. Gel vazgeç şu işten. Yaparsan bu hepimizin sonu. Rızıldama kes. Hastanede o Serum anne kaybına hafif içim geçiyor. Ama kulağım sizde, parmağım tetikte. Ona göre. Haşmet Bey hoş geldiniz. Orada hoş gelmiş gibi mi duruyorum? Utanmadan bir de hoş geldin diyorsun. Dede indir o silahı yalvarırım. Hayat sikili adamın önünden vuracağım onu. Hayat. Beni Haşmet Bey'le yalnız bırak lütfen. Murat ne yapıyorsun? Sen aptalığını mı kaçırdın? Adamın şakası yok. Dediğim gibi arkadaşlar, hadi yalnız bırak beni çıkın. Hadi. Hadi. Verseniz hakkınız razı Dilerseniz bura bilirsiniz Binaş Bey. Ölümüne bu kadar mı susadın? Ya bir şey yapın. Bir şey yapın. Bak bebeğimin şakası yoktur. Murat'ı vurur bir şey yapın. Polise mi intikal ettirsek? Tamam. Ben polise arayayım <laughs> Kerem, abi hemen polisi aramamız lazım. Deli ihtiyar yayını aldı abi. Ben aradım zaten polisi. Aşağı geldiler ama abin geri gönderdi. sakin olun. Murat halledecek şimdi. Relax. Bakın ben bu durumu düzelteceğim Haşmet Bey. Her şeyi hallettim. Bugün bu konuyla alakalı bir basın toplantısı düzenleyeceğim. Ama sen katılamayacaksın. İstersen bildir. Bir bildir. Sekreterine diyorum bildir istersen. Toplantıya katılamayacaksın. Bundan sonraki toplantılar ancak ahirette. Vuracağım <laughs> diyor. Ahiretten bahsediyor. <laughs> Fenalık geldi üstüme. Ya biz karanlık alacak kuşağına mı girdik? Yok, abim de ikna edemeyecek. Ya zır deli oğlum bu adam. Ne yapacağız? Allah'ım ne Allah olur bir mucize olsun. Ya Allah'ım bir mucize olsun ya. Kelime-i şehadet getir delikanlı. Getirmeden gitmek istiyorsan sen bilirsin. İndir o silahı, Haşmet Bey! Emriniz olur Azim Hanım, Neden indirecekmişim! Senin ne işin var babaanne, çıkar mısın? O zaman önce beni öldür. Torunumu vurmak için beni geçmen gerek. Hay hay, emriniz olur Azim Hanım! Babaanne, çıkar mısın dışarı lütfen? Ne önümden be deli kadın. Bu mesele bugün burada çözülecek. O elindekiyle hangi meseleye çözüm bulunmuş bugüne kadar? İndir o silahı. Bana felsefe yapmaz Azma Hanım. Haşmet Bey yeter lütfen. Verir misin silahı? Sus, sus çek ellerin, delikanlı. Haşmet Bey de gelin. Ölünü çek delikanlı. Haşmet Bey de beni mi vuracaksınız? Silahı tutma. Oyunu vururum. Gelin mi vururum. Abi abi, abi.